Sevgili arkadaşlar, tabii biz sohbet ediyoruz. Onun için hatıralardan bahsetmemizde fayda var. Ben çocukken ilkokul ikide, üçte, dörtte benim köyü bilenler vardır. O zaman şehire gitmek için şu anda arabalar geliyor, geniş yollar. O zaman öyle değil. elli altmış santim genişliğinde patika yollar. Yağmur yağdığı zaman her taraf çamur olurdu. Özellikle de yirmi dokuz Ekim günü veya öncesi bol yağmur yağardı. Yollar hep çamur olurdu. Ben çarşıya gidene kadar yürürdüm, hep çamur olurdum. Dönüşte gelirdim, gene çamur olurdum. Dere vardı geçerken. Efendim, e, güya çamurları temizleyeceğiz. Bütün pantolu şunu bunu <laughs> ıslatırdım. Öyle eve giderdim. Rahmetlik annem ben eve gidene kadar uyumazdı, beni beklerdi. Anam benim tam bir Atatürkçüydü. Allah rahmetini bol eylesin. Sebebini söyleyeyim. Benim dedem Sarıkamış'ta şehit oldu. Anneme sorulduğunda Atatürk'ün silah arkadaşı derdi dedem için. Ve ne sen Atatürk'ün aleyhinde rahmetlik annemin yanında konuşacaksın. Vallahi tozu dumana katardı. Mümkün değil yani, öyle eleştireceksin, kabul etmeyeceksin. Hiç umurunda değildi. Rahmeti bol olsun. O işte ben çarşıya gidip gelene kadar her tarafım ıslanır, her tarafım çamur olur. Annem de güzel bu pantol, zaten bizim eski bir pantolumuz vardı. Yıkardık onu, sabaha kadar da kuruturduk. Ondan sonra sabahleyin tekrar giyerdik. Bayrama öyle giderdim. O köyden şehire inmek var ya gece, ben ilkokul üçteyim. İlkokul üç kaç yaş ediyor? İşte o yaşlarda, belki de o, o kadar da değil. Sonra pantolum hiç yeni olmadı, eski. Efendim giderdik. O zaman işte rahmetlik Menderes'in partisi vardı. Artı Cumhuriyet Halk Partisi vardı. Artı rahmetli Osman Bölükbaşı'nın partisi vardı. Bütün partilerin önünde davullar, zurnalar, kemençeler çalardı. Ben bir tanesine gidip otururdum. Yarım saat, ötekine gider otururdum. Yarım saat. Yani Cumhuriyet Bayramı'nı doya doya, ruhum doya doya yaşardım.
E şimdi bundan vazgeçtiler. Ne gördüler Cumhuriyet'ten onu ben anlamadım. Yani ne gördük bu Cumhuriyet'ten arkadaşlar? Yanlış bir şey mi gördük? Yanlış bir şey mi yapıldı? Hayır ya, söz sahibi oldu. Senin ne diyorsun, ne konuşuyorsun, ne anlatıyorsun? Sana bu hak verildi. Yani o meclis yok. Tamam. Peki ne olacaksın? Atatürk işte İslam'a karşı. Yazdım orada, hepsi delilli. <coughs> Arkadaşlar, niye Atatürk İslam'a karşı? Hilafeti reddetmiş. Doğru mu? Aferin. Ama hayır. Biraz daha gür sesiniz çıksın. Hayır diyeceksin. Ha, tamam. Atatürk hilafeti Büyük Millet Meclisi'ne tevdi etti. Hadi ben şeriatı getireceğim diyenler erkekse getirsin hadi. Yani mecliste şu anda. Bunun yetkisi meclis. Hadi yap bakalım. Yani peynir gevezi lafla yürümez.